Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere fırında kanat yaptık patatesli. Şöyle göstermek istiyorum size patateslerini, ne kadar güzel piştiğini. Gayet yapımı kolay ve pratik. Hatta etini de parçalayıp onun da pişmişliğini kontrol edelim. Evet, gayet güzel pişti. Bunun için kullandığımız malzemelerimiz sekiz on tane kanat, üç dört çorba kaşığı sıvı yağ, iki tane patates, bir tatlı kaşığı salça, baharatlarımız pul biber, tuz, karabiber, kimyon. Hazırlamak için öncelikle fırın kabımızı şöyle yağlıyorum. Sonra sosunu hazırlıyorum. Bunun için tüm baharatları alıyorum. İçerisine sıvı yağ ekliyorum ve bunu karıştırıyorum. Patateslerimizi çok ince olmayacak şekilde bir parmak kalınlığında dilimliyorum ve bunları fırın kabımıza yerleştiriyorum. Bunları dizdikten sonra üzerlerine sosumuzdan sürüyorum şöyle. Sonra sosumuzun içerisine salçayı ekliyorum ve şöyle ezerek karıştırıyorum. İçerisine kanatları ilave ediyorum ve karıştırıyorum. İyice sosa bulanmaları için karıştırıyorum. Sonra bunları patateslerin üzerine diziyorum. Kanatları ayıkladıktan sonra şöyle bıçakla çizikler attım üzerine. Kalan sosu da şöyle kanatların üzerine kaşıkla gezdiriyorum. Sonra bunu yüz seksen derecelik fırında otuz beş dakika kadar pişiriyorum. Ve gayet güzel pişti. Şimdi bunları servis tabağımıza alıyorum. Gayet güzel kızardı patateslerimiz de. Üzerlerine kanatları yerleştiriyorum. Deneyen arkadaşlarımızın ellerine sağlık, yiyen arkadaşlarımızın ağzına sağlık.